Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'u kaybetme korkusunu yaşıyor. Hira Orhun'a kızgınlığını anlatırken kızımızı babasız bıraktın diyerek Hira ilk defa Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu kabul etmiş oldu. Hira Orhun'u nasıl affedeceğini ve Hira Orhun'a hala aşık olduğunu nasıl kabul edeceğini bilmiyor. Hira Orhun'a senden nefret ediyorum dediği için gerçekten çok üzgün. Hira hem acı çekiyor hem de vicdan azabı çekiyor. Hira asıl acıyı Orhun'un masum olduğunu öğrendiğinde çekecek. Orhun'un yaşama tutunmak için bir sebebe ihtiyacı var. Hira Orhun'un güçlü olmasını ve Sahra'nın babası olduğunu mutlaka söylemeli. Orhun ve Hira birbirlerinin yokluğuyla defalarca sınandılar. Bu iki ruh eşi ve birbiri için atan iki kalbin kavuşmasına aslında sayılı günler kaldı. Orhun ve Hira aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Maalesef Hira ve Sahra için tehlike devam ediyor. Maalesef şeytan Afife uyuyan yılanı uyandırdı ve Taşkın'a Hira ve Sahra'yı vereceğini söyledi. Taşkın, Orhun'un hastanede olduğunu öğrenecek. Maalesef Hira ve Sahra'nın hayatı tehlikeye girecek. Hira'nın Orhun'a, Sahra'nın ise kahraman babasına ihtiyacı var. Orhun bir an önce sağlığına kavuşsun ve ailesini korusun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Afife'nin saçma planı herkesi mahvetti. Afife benim hiç umurumda değil. Ancak Afife'nin de sağlık durumu kötü olacak. Orhun'un yeniden hayata döndüren kişi Hira'nın hayali olacak. Hira'nın içindeki öfke aslında Hira'nın adeta kalbine gömdüğü aşkın büyüklüğünden kaynaklanıyor. Erhan, Orhun'un nasıl kaza geçirdiğini araştırmaya başlayacak. Erhan, Orhun'un bazı adamların ardından koştuğunu öğrenecek. Erhan bu nedenle güvenlik önlemlerini artıracak. Afife Taşkın'a 3 gün süre vermişti. Umarım bu 3 günlük süre dolmadan Orhun sağlığına kavuşur ve Hira'nın da dediği gibi ayağa kalkar. Ayrıca Orhun, Afife'nin Sahra'nın torunu olduğunu bildiği halde nasıl ölüme göndermeye çalıştığını da bir an önce öğrenir. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.